Abdülhey Usta gelmedi mi?
Abinin heyetle ilgili işleri var. Biz başka işleri halledeceğiz. Özel bilgilerin saklandığı bir arşiv binası var. İyi korunuyor. Poyraz'a ulaşmak için oradan almamız gereken bazı bilgiler var.
Baba. Tamam da şimdi arşiv marşiv benim toza alerjim var. Ben de öksürük yapıyor.
Bende de gıcık yapıyor Kara. Yapacak bir şey yok. Sen, ben, Erkan gidip bilgileri alacağız.
Heh. Abdülhey, bu Erkan var ya, fark ettin mi? Senin kayıp kardeşin gibi duruyor. <laughs>
Kara, bu mevzudan zaten Cahit üzerime geliyor, bir de seninle uğraşmayayım. Hiç espri kaldıracak halim yok.
Ondan demedim de Abdülhey. Şimdi sen, ben, Erkan şöyle yan yana durduğumuzu bir düşün. Şu bizim tipimize bir bak. Hani aç kalsak, bir kapıyı çalsak, vallahi kadın çığlık atıp kapıyı yüzümüze kapatır. E bu dediğim doğru yani. Yalan mı?
Haydar daha kaç gün önce Akif'i kurtarmaya çalışırken vuruldu. Bu nasıl hainlik?
İçimizde kalıp Sencer Bey'e bilgi veriyordu Fatma. Kendim yakaladım diyorum sana.
Madem yakaladın, seni bayılttı. Niye öldürmedi?
Bilmiyorum. Haini bulunca ona sorarsınız.
Şamil, Alptekin, siz Eşref Bey'le bağlantıya geçin. Aksaçlıyı siz koruyacaksınız. Talha, Fatma, siz daha önce koruduğunuz heyet üyeleriyle konuşup Polat abinin mesajını ileteceksiniz.
Abi biz?
Siz bizimle geleceksiniz. Tipiniz fena değil.
Arka tarafa şüpheli bir araç geçti. Devreye çıkarın.
Tehlikeli bir durum yok. Gençler takılıyorlar. Şimdi gönderiyorum. Arkadaşlar başka yerde devam edin.
Tamam abi, kusura bakma. Timcileri hallettik, girmeye hazırız.
Girin koçum, siz girin. Beklemenize gerek yok. İhtiyaç olursa bize haber edersiniz.
Hayırdır Kara? Emekliliğini mi istedin?
Kardeş, artık operasyonu gençlere bırakıp bizim sıkıştıkları yerde müdahale etmemiz lazım. Değil mi?
Erkan, yürü biz gidelim.
Kara haklı. Çoktan girdiler Abdülhey. Gidip de planlarını bozmayalım.
Erkan, kafamı bozma. Seni laf dinleyeceksin diye yanımıza aldık. Laf anlatasın diye değil. Sana arka çıkıyorum, beni pişman etme.
Heh. Erkan, sen fazla takılma. Abdülhey ustaya vereceği hesabı düşünüyor, ondan öyle söyledi. Kardeş, sen de rahat ol bir. Bizden laf çıkmaz. Polat Alemdar'a söylemeyiz. Değil mi Erkan?
Nasıl? Kız güzel miydi?
Fena değildi.
Akif, durum ne?
Belgelerin saklandığı yere giriyoruz.
Bırak Abdülhey. Çocuğu işinden avara etme. Aferin oğlum, aferin. Aynen devam, devam.
Akif, çok dikkatli olun. Üst taraftaki tim çok kalabalık.
Merak etmeyin abi. Sizin manevi desteğiniz bize yetiyor.
Kara, içim rahat değil.
Ya sen benim lafımı bir dinle. Biz burada iyiyiz.
Ya hala anlamadım. Bu işi nasıl yaptın bir de anlatıversene.
Abicim bunda anlamayacak bir şey yok. Aldım içeri bırakıverdim bombayı.
Öyle mi?
Tabii bıraktım ama tutuklu.
Seri numarası burada. Bu bölgede.
Abdülhey yeni tim geliyor.
Akif. Akif. Duyuyor musun? Nöbet için yeni tim geliyor. Akif.
Ütüledin tabii çocukların kafasına. İletişimi kestiler.
Kara senin yapacağın işe. Çocuklar içeride yalnız kaldı.
İçeride olsak hep beraber kapana kısılacaktık. Bizim burada kalmamız daha iyi oldu. Gel, gel.
Akif dışarıda bir şeyler oluyor. Elini çabuk tut.
Abi neler oluyor?
Nöbet değişimi için yeni tim geldi. Çatışıyoruz. Buldunuz mu dosyayı?
Bulamadık daha.
Çıkın.
Biraz daha idare edin.
Çıkın dedim Akif.
Bulmadan çıkmayacağım abi.
Kara! Akif dosyayı bulamamış. Çıkmıyor. Oyalamamız lazım.
Buldum. Burada.
Çabuk.
Tim geri çekiliyoruz. Ne yapıyoruz? İçeri çekiliyorlar.
Ne yapacağız? Giriyoruz.
Dosyayı bulduk, arka taraftan çıkıyoruz.
Çıkıyoruz. Akif dosyayı almış.